Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Speed Builders maceralarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son birinci olamama krizi yaşamıştık. 2, 3. 2, 3. Tamam, ben nasıl yapacağımı biliyorum. Arkadaşlar aslında artık önemsemeyeceğim abi. Yani bunu size söyleyeyim. Tamam mı? Bir saniye, buradan konuşamıyorum. Çünkü önemseyince olamıyorum abi, ben onu fark ettim. Yani zaten keyfini oynuyoruz biz bütün oyunları. O yüzden ilk biz yaptık bu arada, perfect. Keyif aldığımızı hissediyorum arkadaşlar. Kendimi pek de zorlamayacağım hani birinci falan olayım diye ama tabii ki birinci olmak hedefimiz. Ben yine diğer videodan sonra arkadaşlar, yani tahmin edebileceğiniz gibi hani kanalda 2 gündür 3 video atıyorum arkadaşlar. Hani video dışında pek oyun oynama fırsatım, özellikle Speed Builders falan olmuyor. O yüzden arkadaşlar hani mazur görün. Şimdi şöyle bir uçalım. Hadi bakalım kimler eleniyor? Gençler hadi kopuyoruz mu? Gençler kopuyoruz mu? Patlıyoruz mu deseydim aslında. Züğürt Ağa var ya bir tane. <laughs> Şener Şen'in filmidir arkadaşlar. Oo, hiçbir şey yapmayan adam elenmiş ya. Kötü oldu. Neyse. Şimdi her yer obsidyen maviyle başlıyor. Maviyle bitiyor. Tamam, ortalar mavi. Diğer taraflar şey. Artık. Onu kafaya göre dolduracağız. Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Şuraları bir dolduralım abi. Tamam mı? Hop. Şöyle şuralar. Şu mavi, şu mavi. Şura mavi, şura mavi. Beyaz, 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 beyaz. Mavi, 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 mavi. Beyaz, beyaz, mavi, beyaz. Böyle mavi ve beyaz diye bir şey vardı. Şimdi bura ne olacak? Büyük ihtimal böyle, böyle, böyle. Oha, üçlü olmamış ki daha. Dur dur. Şöyle yapalım. Ya eğlenmeyiz arkadaşlar da. Aa, bir tane elmas yukarı koyacaktım. Yok, ortaya koyacaktım. Hiç dikkat etmedim arkadaşlar ona. Ya zaten elenmeyeceğimiz için çok da önemsemedim. 96 diyor. Bir tane galiba. Bir ya da bir tane, aynen. Bir tane blok hatalı. Bir mi iki mi oluyor bilmiyorum ki. Bayağı çünkü parçacık var arkadaşlar. 2 de olabilir. Mavi, sarı, yeşil, kırmızı. Mavi, sarı, yeşil, kırmızı. Mavi, sarı, yeşil, kırmızı. Tamam. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Mavi, sarı, yeşil, kırmızıydı ya. Hadi lan. Mavi, sarı, yeşil, kırmızı. Şimdi bu mavi. Şu sarı. Hop yeşil. Lan hadi, heyecan yaptım. Kırmızı. Hop şöyle. Şimdi bunların tekrar üstünü kapatacağız abi. Biraz hızlı olmamız gerekiyor. Hızlı olmamız, Speed Builders'ta hızlı olmamız gerektiğini söyleyen adam gibi adam. Maviydi bura. Yeşil.
Lan. Ya yetişmedi ya. İkisi yetişmedi. Perfect yapanı zaten ben görmedim bu oyunda da. Bak yanımızdaki de bayağı iyiymiş. Ha yok, camları falan da yapamamış. En yüksek ben yapmış olabilirim yani, emin de değilim. 81 abi. Bıyıklarım acayip huylandırıyor. Oha. Bu ne lan? Kazan mı? Ha tamam. Şöyle bakalım. Aynen içerisi boş arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 gidiyor. 1, 2, 3, 4. Şöyle önce şöyle yapacağım arkadaşlar. Lan lan lan. 1, 2, 3, 4. Aslında böyle zaman kaybediyormuşuz gibi geliyor. Şu alt tarafını bir dolduralım abi. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Tamam mı? Şuraları dolduracağım. Yetişmeyecek büyük ihtimal de. Ha yetiştirdik galiba. Tamamdır. İlk perfect'te biz çaktık abi. Kazan. Kazı kazan. Bu kazana benziyor yani, bilmiyorum. Tam şu aşağı atmıyor. Arkadaşlar bu arada ben Amerika serverında oynuyormuşum. Avrupa serverına girdim. Saat geç olmasına rağmen adam da var. Geç hatta 11 geçte değil de. Acaba o yüzden mi lag oluyordu arkadaşlar? Ben sürekli Avrupa serverında oynuyormuşum. Şimdi 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 5, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 6, 5, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4. Tamam, ben de perfect yaptım. Aslında tek tekniği varmış. Onu yapınca oluyor. Şuraya çıkın da izleyin millet. Hadi le. Elenin le. Şu arkadaş yetiştiremeyecek. 4, 3. Yetiştirdi ya. Yok yetiştiremedi. Son saniyede yetiştiremedi. Yazık lan, şuraya bir tane daha koysa yetiştirmiş oluyor. Elenecek. Vallahi üzüldüm. Yemin ederim üzüldüm ya. Tekila. Tekila içki markası değil mi ya? Ama böyle yazılmıyor galiba. İçkiyi sen üzülmedim oğlum. Şimdi. Arkadaşlar gene eğleneceğim ben, adım gibi eminim. Mavi mavi. Mavi açık yeşil koyu yeşil. Burasında sarı var. Köşede sarı. Şurası sarı. Açık mavi. Açık yeşil böyle. Şu mavileri tamamen unuttum abi. Ya yemin ederim ben böyle bir şey olacağını biliyorum ya. Ya ben yapamıyorum ki abi. Bunları yapamıyorum ben. Lan lan lan. Aa, tamam. Sarı. Turuncu, sarı. Turuncu, sarı. Turuncu, sarı. Turuncu, sarı. Yemin ederim ben biliyordum böyle bir şey olacağını ya.
Ha, gittik. Millet nasıl yapıyor şunu? Ben anlamıyorum ki kardeşim ya. Ben şunu bile yanlış yapmışım. Bir daha deneriz arkadaşlar. Bunlar geldi miydi ben yap... Oha. Elenmedim. Abi nasıl elenmedim ya? Finaldeyiz. 1 2 tamam. 1 2. Tamam, kenarlarda kırmızı. 3. Tamam. Şöyle abi. Tamam, sakin sakin yaparsak sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şöyle. Buralar ikiliydi arkadaşlar. Zaten hepsine bir tane kalıyor. Böyle. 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 Aha, perfect yaptım la. O da yapacak da. Bir yarış daha uzar bu. O da yaptı aynen. Perfect yaptık ama ya. Aha. 2. 4 boşluk şöyle. Şurada ray. Ortası altın. 1, 2, 3, 4 blok. Ray şurada. Ya gene en sevmediğim şeylerden biri geldi ya. Ya gene en sevmediğim şeylerden biri geldi yemin ediyorum ya. Şuralar iki tane şey. Tamam. Şunlar nereye abi? Şöyle bir şeyler vardı. 6 tane diyor ama hala. Şurada da mı var lan? Oha, lag mı var? Yo, lag yok da. Arkadaşlar anlamadım ben ya. Abi böyle araba işte ne bileyim. Böyle şeyler. Oha. Ne oldu, ikimiz de aynı mı yaptık? Şurası üçlü. Full. Üçlü full. Anladım anladım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Full. Tamam. Olayı çözdüm de. Hop hop tamam. Şöyle. Tamam, ben perfect çaktım. Yetiştir ya, kolay bir şey, yetiştirir ya. O da yaptı. Oha, yarışa bak. Ya şu aşağı atma bak, benim konsantremi bozma. Tamam abi tamam. Bu tarafa bakıyor. Zombi bu tarafa. Abi mükemmel bir yarış oluyor ha. Zombi bu tarafa bakıyor. Önce o zaman şunları bir yapalım. Tamam. Üstlerinde şey vardı biliyorum arkadaşlar. Hemen onları da yapıyorum. Zaman kaybetmeden hop tamam. Şimdi şöyle bir şeydi galiba. Şuraya şöyle. Bunlar buraya. Ve zombi de buraya. Tersi tersi tersi.
Ulan var ya. Gene var ya pisi pisine gittik ha. Pisi pisine gittik gene. Arkadaşlar ben bir yarış daha ayarlıyorum. Bildiğim şeyi yanlış yaptım ya, iyi mi? Bildiğim şeyi yanlış yaptım ya. Ya bunu bir de biliyordum ya. Neyse arkadaşlar ben bir el daha ayarlayayım, orada görüşürüz. İkinci oyunla devam ediyoruz arkadaşlar. Şu çankları biraz kısacağım, çok gerek yok çünkü. Gene bir final faciası. Hiç şaşırmıyorum arkadaşlar artık. Ne üzülüyorum ne şaşırıyorum yani. Ben kendim biliyorum artık. 3 tamam. Düğmeler ortada şey var. Taştan ortada tamam. Taştan ortada. Yalnız bir saniye. Ben bunların tipine bakmadım ya. Bunların tipi de mi vardı? Abi o zaman gitti ya vallahi. Taştan ortada. Şurada. Abi bu tam tersiymiş ya. Şansa bakar mısın? Tam tersiymiş gerçekten. Ya ben böyle şeylere niye dikkat etmiyorum ki? Ben kendim anlamıyorum abi. Neyse şunları hemen yapalım. Gerçi elenmeyiz diye düşünüyorum da lan koy. Tamam. Hop son saniyede alıyordum perfect ha. Perfect alamadım. Ulan var ya bir an eleneceğim sandım. %95 oldu. Ya şeyi karıştırdık, baştan yaptık. En hızlı biz yapardık aslında. Niye ona dikkat etmedim anlamadım. Tamam bunu biliyorum ya. Bir tık önde böyle. Televizyon tam arkada tamam. Üçlü. Şunlar şurada. Şunları bir yapalım. Televizyon falan yaparız zaten. Şöyle bunları bir yapalım abi. Bunları böyle shift basarak yapacağız. Lan. Ha tamam. Şuralar şöyle arkadaşlar. Şöyle. Abi gene mi lag var? Gözünü sevdiğim. Yok lag yok da bu sefer ben iyi yapamıyorum ya. Tamam. Perfect yaptık. Bunu da yapamadım pek ya. Moralim bozuluyor abi. Finale gelince kaybedeceğimi biliyorum. Videoda yapamıyorum arkadaşlar. Konuşunca olmuyor ikisi bir ya da heyecanlanıyorum izleyen olduğu için hani. Yani bin küsür kişi izliyor. Binlerce kişi izliyor. Sonuçta insan heyecanlanıyor. Yüzlerce kişi izliyor. Hata yapacağım da bir su içeyim ya. Ama çok eğlenceli değil mi arkadaşlar? Speed Builders gerçekten. Nedim PvP var bak. Türk Hasan var da Türk. Oha. Poke topu 3 3 2. Ya bu tamamen gitti bende ya. Oha tam ortaya da koyamadım ha.
3. Bura beyaz mıydı ya? Adamdan kopya çekeyim dur. Siyah. Adamlar görüyorsunuz arkadaşlar, ezberlemiş yani. En sonunda siyah. Vallahi kopya çekeceğim, hiç kusura bakma yani. Arkadaşlar vallahi ben bunlar beceremiyorum ki. Şu yanları siyahla doldurayım bari. Şöyle. Elenmeyiz belki. Belki elenmeyiz. Adamlar kopya çek. Abi adamlar ki harbiden ezberlemiş ha. Ha böyle şeklini falan çıkartıyor. Ben unuttum, unutuyorum gidiyor. Yani ilk defa görüyorum, ne bileyim. Nedim gitti. Nedim beni kurtardın koçum, sağ olasın. Ya gerçi şu da eğlenirdi benden önce de. Ben de şu adamın sayesinde yaptım ha. 1 2 1 2. Şöyle 3 yanlamasına. Ha, tamam, 1 2 3 yanlamasına. 1 2 3. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. 3 2 2 sayılıyor ya. 2 3. Buralar, şuralar şöyleydi galiba. Niye böyle bir şey hatırlıyorum abi? Bir saniye. 1 2 şuralar 3 olduğuna eminim. Allah Allah. Arkadaşlar karıştı ya bildiğin. Allah Allah. Herkes perfect yaptı ha. Ben bildiğin karıştırdım ama yine. Ha. Ben bayağı karıştırmışım ya. Aha, şansa gene kaldım. Bugün şans ufaktan bende yani. Finaller hariç. Zaten şansımız var da. Yalnız full bilmediğim şeyler geliyor ha. Bir tane şurada şey var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle full gidiyor. Tamam. 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Hop, hop, hop. Şöyle yapacağım abi. Tamam. Bunu ilk ben yaparsam mükemmel. Abi ne oldu? Bug oldu. Bug oldu. Arkadaşlar bak. Camın bir tanesi şeyse şurasıdır. Hah tamam, bug olmamış ya. Ben de full sandım. Tamam, bir kişi elendi, yapamadı. Ben bir su daha içeyim. Ana benim Pokemon'da kopya çektiğim adam elendi la. Ah canım, şeyde Poke topunda. Vay baba, vay garibim vay. Ezik elensin elensin dur. <laughs> Son 3'e kaldık yani arkadaşlar. Tamam bu sıkıntı değil. 3 yapacağız. Enderman nereye bakıyorsun? Enderman bu. Gerçi bakma şeyini ayarlayabiliyoruz galiba.
3. Bu taktik ya. Bunda aslında bir şey yok. İlkini ben yaptık. İlkini ben yaptık. Ben ve şu üçü. Şu ikisi. 3 kişi. Tamam. Kırmızı. Kırmızı, yeşil, sarı, mor. Kırmızı, yeşil, sarı, mor. Sarı, kırmızı, yeşil, mor. Kırmızı, sarı, yeşil, mor. Allah'ım Allah'ım. Yeşil, mor. Mor, yeşil, kırmızı, sarı. Şimdi kırmızıları köşeye bir yerleştireyim ben hemen. Abi kırmızı bitti. Ya nasıl kırmızı bitiyor? Yeşil, sarı, mor. Abi kırmızı bitti gösteriyor bende. Abi bende yeşil de bitti gösterdi. Yok bende kırmızı bitti gösterdi ya. 5 tane kırmızı var bende, 1, 2, 3, 4. 4 tane kırmızı, 5, 4 tane kırmızı var. Ya başlarım böyle işe ya. Ya ondan sonra niye sinir oluyoruz? Niye stres oluyoruz? Lag oluyor. Bende 4 kırmızı var gösteriyor ya. Son bir el arkadaşlar. Son bir el daha deneyeceğim. Ondan sonra zaten onda ilk başta bile elensem yani yeter artık. Bizde artık bir şey var yani. Hani lag mag oluyor. İlla neyse uzatmıyorum. Son 3. elde görüşürüz. Üçüncü oyunla laglı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey demiyorum yani. Vallahi neyse. Dur, Witcher burada. Tamam. Buradan arıyorsun. Üstte böyleymiş. Witcher emmi. 2. Bura mıydı lan? Yok şura. İkili ikili. İkili ikili olun hadi la. Oğlum dışarıda alarm alarm ne oluyor ya? Ben videoya girince var ya, bütün gariplikler beni buluyor ya. Şuna bak, normalde hiç böyle bir şey olmaz. Dışarıda alarmlar ötmeye başladı ya. Lan çok mu isyan ediyorum acaba ya? Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Ne oldu la şimdi? Dur, Witcher şurada. Çitleri kapatalım. Tamam anladım ben neyi yanlış yaptım anladım da. De zaman yetmedi işte. Ya eğlenirsem keşke ilk başta eğlensem. Vallahi şu an çok sinir stres bastı. Dışarıdan alarm alarm şu an siz duymuyorsunuz benim mikrofonu uzağa almadığı için. Ulan aşağıdaki dükkanlardan birine hırsız falan mı girdi lan? Speedy. Tamam şöyle ocak var. Şurada oturak var. Şurada bir tane odun var. 1, 2, 1, 2, 3. Şöyle.
1, 2. Tamamen unuttum ya. Şöyledir. Tahmin ettiklerimi yapacağım arkadaşlar. Şunları kır. Bunlar şöyle olabilir. Cidden tahmin ettiklerimi yapıyorum. Şu an tahmin. Daha önce hiç görmedim bunu çünkü. Oğlum yaptım. Niye geri şey yapıyorsun? Ha, bu neredeydi? Şu buradaydı. Bu şöyle olabilir. Şöyle olabilir. Salladım ya. Elendim zaten hani. Sinir oldum. Çok saçma bir şey yapmışım zaten. Neyi yanlış yaptığımı da açıkçası tam anlayamadım. Ha, tamam. 85. Elenmedik. Ya gerçekten şu an hala alarm devam ediyor arkadaşlar dışarıda. Tamam. Bunu biliyorum ya, tamam. 1, 2, 3. Ot, bir tane ot mu var? Yok, ot falan yok. Tamam. Bunu biliyoruz da pek iştahım kalmadı açıkçası. Yani dikkatimi çok dağıtacak şey var arkadaşlar. Lan. Şöyle. Okey. Şurası da böyleydi galiba. Şu an tamamen sallıyorum da. Büyük ihtimal böyle ama. Tamam. Lan nasıl perfect yapıyorsun hemen? Lan yukarı koyuyor gösteriyor, sonradan aşağıda oluyor. Herkes perfect yaptı abi, böyle bir şey yok. Şimdi 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7. Tamam. 1 2 3 4 5 hop hop. La abicim ben bunu nasıl... Of. Tamam, sakin. Tamam. 4 tane kalmış. Bura böyleydi galiba. Hiç hatırlamıyorum. Kopya falan mı çeksem, ne yapsam? Bilemedim yani. Çabuk yaptık aslında biz de. Şöyle falan mı ya? Bir saniye. Şöyle falan mı ki? Sallıyorum tamamen. Tamamen salladım. Oralarına bakmadım bile. Ha, ulan ya. Çok kötü yaptık ya. Çok kötü bir yan. Yalnız o orada niye takılı kaldı? Biz elenmedik. Oo, son 3'teyiz. Güzel. Şu an hala devam ediyor alarm arkadaşlar. Dikkatimi hiçbir şekilde veremiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şurada şöyle 5. 5, 5, 4, 4. 5, 5, 4, 4. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Şöyle yapalım. Tamam. Bunlar nereye abisi? 3 oldu la bura. Bura niye 3 oldu? Şöyle 4 mü olacak? Şöyle sallama bir şeyler yapıyorum ama bunu bir daha çıktıydı, ben nasıl yapamadım bunu ya? Abi harbiden ben yapamıyorum. Anam şimdi hatırladım. Aynı yanlışı gene yaptım ya. Bir insan aynı hatayı iki kere yaparım. 92 2 3 tane bloktan gittik. Anam gitmedim. Adam hata yapmış. Yuh. Son 2'deyiz gene. Karel C ile. 1 1 2 3 1 2 3 4 5. Şurası bir yukarıda 1 2 3 4 5. 1 2 3. Şöyle abi bura. Bunların hepsini kullanarak yapmak lazım yani. Şurası da 1 2 3. Şunu kır. Ne oldu lan? Şöyle tamam. Lan. Son anda, son saniyede. Son saniyede ben de yaptım. Yuh. Şimdi tamam. Enderman'lerin bir tanesi bu tarafa bakıyor. Biri şurada, biri şurada. Tamam. Şöyle. Abi. Bak lag olma. Lag olma, beni sinir etme. Tamam, perfect yaptım. O da yaptı ya. Yuh ya. Tamam. Şöyle yukarısı ne? Boş mu? Yok, dolu. 2 3. 1 2 3. Konuşamıyorum arkadaşlar. Konuşmayacağım bu sefer ya. Bu sefer harbi konuşmayacağım. Lag olma, lag olma, lag olma. Lan lag olma. Adam da çok iyi yapıyor ya. Her şeyi yapıyor. Ben de yaptım. Yuh ya oğlum. Bana da pro geliyor ya. 1, 2, 3, 4. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Ucu şey. Arkadaşlar hayırlı olsun gene. O kadar saçma bir şey geldi ki gene yani. Ya yemin ederim ayarlasam bu kadar saçma bir şey gelmez ya. Ben ayarlasam bu kadar saçma bir şey gelmez. Bu ne oğlum? Bunu koyacağım.
Yemin ediyorum ben ayarlasam bu kadar saçma bir şey ayarlayamam kendime yani. Lan oğlum koysaydın ya. Oha ya, içini doldurmuş. Hata yapmış o zaman. Gene ben elenirim. 29 nasıl 29 ya? La bezdim ya. Yemin ederim bezdim ya. Ya o kadar yapasım gelmiyor ki artık finallerde. Kesin eleneceğim bildiğim için. Hep ikinci olacağım bildiğim için ya. Böyle bir şey yok. Adam pro geliyor ya. Bana finalde pro geliyor. Adam bir an önce falan bitiriyor. Artık gece gündüz şey oynuyor. Adı nedir onun? Speed Builders oynuyor. La gel koçum bir yapı yapalım bakalım. Kim daha güzel yapı yapıyor. Gel. Bir kapışalım. Orada ezberleyip aynılarını yapmakla olmuyor. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha fazla Speed Builders videosu gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.